Ligler başlamadan iki ay öncesinden hocalarımızla yaptığımız toplantılarda en az beş maç sabretmemiz gerektiğini e, konuşmuştuk. Nitekim de öyle oldu biliyorsunuz. E, ilk e, dört maçta bir mağlubiyet, üçte beraberlikle oynadık. Trabzon'a e, yenildik. E, işte Konya maçı, Sivas ma- maçı biliyorsunuz, onlar da beraberlikle sonuçlandı. O dönemde yaptığım bir röportajda şunu, şunu söylemiştim. Hani yükseliş maçınız ne zaman olacak diye sorduklarında, işte Samsun maçı mı, İstanbulspor maçı mı? Ben hayır, biz Kadıköy'de yükselişimizi göstereceğiz demiştim. Nitekim e, ekip beni yanıltmadı ve Kadıköy'de e, Fenerbahçe yöneticilerinin ilk yarıda karşımızda Barcelona ile oynadığımızı düşündük. Nasıl bir takım kurdunuz dedirtecek kadar ya da Kadıköy'deki elli binin alkışlayacağı kadar iyi bir oyun çıkardık. Şanssızlıklar bence biraz da hakem e, hatalarıyla biz maçı üç iki kaybettik. Sonra da zaten yükselişimizi, futbolumuzu izliyorsunuz. E, son iki maçımızı hem içeride hem dışarıda kazandık. Samsun ve e, İstanbulspor karşısında. Şimdi Galatasaray e, yarın e, burada misafirimiz, konuğumuz olacak. Öncelikle e, onları e, tebrik ediyorum Manchester United galibiyetinden dolayı. Hatta e, evvelsi gün Kulüpler Birliği'nde çok güzel bir olay da yaşandı. Dursun Başkanım içeriye girdiği zaman biz bütün Kulüpler Birliği Başkan e, üyeleri olarak ayağa kalkıp alkışladık kendisini. Türk futbolunun buna ihtiyacı var. E, maalesef ki biliyorsunuz her yerde çalkantılar var. E, keyifli bir takım kurduk. Denk bütçeyle kurduk. Ben e, Antalyaspor'un e, kimle maç yaparsa yapsın, hiç kimsenin Antalyaspor'dan elini kolunu sallaya sallaya puan alabileceğini düşünmüyorum. Ee, yarın da bunun bir örneğini daha yaşayacağız diye ümit ediyorum. Tabii biz istatistikler, e, geçmiş dönemler, geçmiş tarihler çok kıymetlidir, hafızadır. Lakin gerçekten biz hiç önemsemiyoruz. Çünkü e, altı ay önceki Antalyaspor'la bugünkü Antalyaspor arasında dağlar kadar fark var. Dün e, klasik on beşte bir kaptanlarımızla bir yemek yiyorum, yiyorum. Beraberdik yine. Onların o değişimi gözlerinin içerisinde, e, yüreklerinin içerisinde çok net görebiliyorum. İnanılmaz bir havamız var. Takım e, her şeyden önce çok kaliteli e, oyunculardan oluşuyor. E, hepsi çok istekli, hepsi çok hırslı, yırtıcı bir ekip haline geldik. Hocam için zaten e, şunu söyleyebilirim. E, üçüncü yılında e, benim evimde e, hoca olmuştu. E, böyle bir toplantıda. Türk futbolu için çok büyük bir kazanç. E, hem gelişiyor, hem değişiyor, hem de e, çok güzel planlarla sahaya çıkıyor. E, yani evet dört iki yıllar önceymiş ama geçmişte kalmış. Biz tamamen yarınki maça odaklandık.